Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda burgu örneğinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Zor bir model değil, kolay, eliniz alışınca rahatlıkla yapabileceğiniz bir örnek. Çiftli sayılardan oluşuyor. Kısaca göstermeye çalışayım. Ben daha önce şişime belirli sayıda ilmek attım ve 4 sıra arkalı önlü ördüm. 2 ayrı burgu yapacağız. Birini sağa doğru yatıracağız. Buradaki örnekte de gördüğümüz gibi burgunun biri sağa doğru. Diğerinde sola doğru giden burguyu da gene üst taraftan yapacağız. Her ikisini de görmüş olacağız. Evet, dediğim gibi ben arkalı önlü 4 sıra ördüm. İlk 3 kenardaki 3 ilmeğim haroşa. Bunun modelle, örnekle bir ilgisi yok. Burada 1 de olabilir, 5 de olabilir. Bu önemli değil. O hangi modeli yapıyorsanız o modele göre değişkenlik gösterir. Ama burgu aynıdır. Bu 6 ilmeğimi ben 6 ilmek üzerinden yapacağım. 6 ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi sağa doğru yatıralım. Bunun için 3 ilmeği geride bırakıyorum ve soldaki şişime bu 3 ilmeği geçiriyorum. Burada kalan diğer 3 ilmeği de sağ şişimle alıyorum. Bu arada örgümü çekiştirmiyorum ki ilmeklerim kaçmasın. Tekrar sol şişime geçiriyorum ve bu şekilde örüyorum. Bunu bir aparat vasıtasıyla da yapabilirsiniz. Bir sonraki döngüde bir şiş yardımıyla nasıl yapılabileceğini göstereceğim. 4 sırada çevirdim. Bir sonrakini de 4 sırada çevireceğiz. Sıkı bir burgu olacak. Arada 3 ilmek ters örgü olarak bıraktım. İkinci burguma geliyorum. Bu sefer bu taraftaki ilk 3 ilmeği sonraki 3 ilmeğin üzerinden aktaracağım. Gene şişimden çıkartıyorum. Aktaracak olduğum, önde bırakacak olduğum ilmeklerim bu üçü. Bu üçü ise arkada kalacak olanlar. Sağ şişime geçiriyorum onları. Diğerlerini de buradan tek tek soldaki şişime topluyorum ve tekrar diğerlerini de sol şişime geçiriyorum.
Pardon. Düz olarak örüyorum. Genelde burgular düz örgüde kullanılıyor. Ama bu ters de olamaz diye bir kaide yok. Hayalinizde ne canlandırıyorsanız o. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Dediğim gibi bunların örnekle bir alakası yok. Evet, ilk burgularımızı yaptık. Biri sağa, biri sola döndü. Örgümüzün arka yüzüne geçtiğimizde ise ön yüzde ters ördüklerimiz, düz ördüğümüz burgularımızı arka yüzde ters olarak örüyoruz. Ben araya ters örgü koyduğum için arka tarafta düz oldu. Onu da düz olarak örüyorum. Kenarda haroşalarım var. Bu sırayı öreyim ben. Evet, arka sırayı ördüm. Ön taraftayım. Burgularımız oluşmaya başladı. Şimdi 4 sıra boyunca, yani birinci sırayı ördük arka tarafta. Ön yüzde ikinci sırayı öreceğiz. 3 ve 4. sırada tekrar aynı işlemi yapacağız. Ben oraya kadar geleyim. Orada birlikte hareket edelim. Evet, burgularımı yaptıktan sonra 3 sıra ördüm. 4. sırada ön kısımdayım ve tekrar bir burgu daha yapacağım. Beraber yapalım. Kenardaki 3 ilmeğimi örüyorum. Bu herhangi başka bir sayıda da olabilir. Bunun burguyla bir ilgisi yok, tekrar söylüyorum. Şimdi tekrar sol taraftaki 3 ilmeğimizi, şu 3 ilmeği sağ taraftaki şu 3 ilmeğin üzerinden geçireceğiz. Bunu örneğin bir şiş yardımıyla veyahut satılan aparatlar var. O aparatlarla da yapabilirsiniz. Buradan ilmeklerimi, ön tarafta kalacak olan arkadaki ilmeklerimi bu şişime alıyorum, geçiriyorum. Arkadaki diğer 3 ilmeği bu şişime aktarıyorum ve bunları çıkartıyorum. Buradaki ilmekleri tekrar soldaki şişime geçiriyorum. Bu bir çengelli iğne, yorgan iğnesi, yün diktiğimiz iğneler de olabilir. İki ucu açık bir şey olursa daha kolay olur. Buradakinin soldaki şişime tekrar ilmekleri çevirerek geçiriyorum. Bakın, bütün ilmeklerim soldaki şişimde.
Burada amaç ilmekleri kaçırmadan yerlerini değiştirmek. Sağa ya da sola doğru ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Bu sıkı bir burgu oldu. 4. sırada yapılmış bir burgu. Daha öncesinde ilmekleri çevirme şansımız pek yok. Çok fazla sıkı olarak kullanılmıyor. Ben sadece görebilmeniz için bu şekilde de yapıyorum. Daha sonra buradaki örnekteki gibi yapacağız. Buraya geldiğimizde ise bu sefer sağ tarafta olan bu iç ilmeği sol taraftaki bu 3 ilmeğin üzerinden geçireceğiz. Yani önde kalacak olan bu 3 ilmek. Bu 3 ilmeğimi bu şişime alıyorum. Burada isterseniz yani rahatsızlık vermezse buradan da örüp bu üçünü alabilirsiniz. Buradaki aparatınız daha küçük bir şey olursa hareketiniz daha kolay olur. Örneğin şu şekilde örerek bunları alabilirsiniz. Diğerlerini de gene soldaki şişimize geçirerek sırası gelince onları da örüyorum. Şu aradaki mesafeyi siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Bakın 4 sırada tamamen sarmal bir burgu elde etmiş oluyoruz. 5 sırada yapıldığında biraz daha aralık genişleyecek. Onu da beraber göreceğiz. Evet, ben şimdi 6 sıra ördüm. Burada 4. sırada çevirmiştik. 6 demiş, pardon, 5 sıra ördüm. Şimdi 6. sırada çevireceğiz. Biraz daha gevşeyecek burgumuz. Görüntüsü de ona göre değişecek. Yani burada göstermek istediğim, burgunun aralıkları kaç sırada bir burgu yapılacağını soracak olursanız bu ipinize göre de değişkenlik gösterir. Ama 4 sıradan önce burguyu yapamazsınız. Bir 4. sırada ilk burgu anca oluşabiliyor. 2, yani 6 ilmek değil de ikişer ilmekli burgular yaparsanız onlar daha erken sıralarda döndürülebiliyor. Ama bu kadar fazla ilmek oldu mu daha 4 sıra oluşmuş olması lazım. En kolay yolu burguyu yapmanın dediğim gibi bu şekilde. Arkada kalacak olan ilmeklerim Bunlar bakın buradan geliyor. Uzun olan kısım arkada kalacak. Kısa olanı ön tarafa sağa doğru alacağım. Bu şişimle bu üçünü yakalıyorum ve soldaki şişime geçiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. Herhangi başka bir şey yapmıyorum. Burada tek dikkat etmeniz gereken ilmeklerin kaçmaması. Sökülmemesi yani. Ortadaki iki ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer burguma geldim. Diğer burgumda da bu uzun kısım, burası da kısa kısım. Uzun olan kısanın arkasında kalacak. Gene 6 ilmeğimi dikkatlice şişimden çıkartıyorum. Arkada kalacak olan 3 ilmeği sağ şişime geçiriyorum. Ön taraftan gelecek olan 3 ilmeği de sol şişime geçiriyorum. Bu şekilde tekrar ipliğin katlarına denk geliyor. Düz olarak hepsini örüyorum ve bu sırayı tamamlıyorum. Evet. Bu burgumuz bakın biraz daha gevşek oldu. Bu biraz daha sıkı oldu. Tekrar ben bu sefer de 8. sırada burguyu bir kere daha yapalım. Evet, şimdi 8. sıradayım ve dediğim gibi önce 4 sırada, ilk 4. sırada burguyu yaptık. Sonra 6. sırada yaptık. Yok. 1, 2 kere burgu yaptık. 4, 6, bu da 8. sıra olacak. 8. sıradaki burgu olacak. Toplam 7 sıra ördüm. Burgudan sonra 8. sırada tekrar burgumuzu yapıyoruz. Uzun yön, uzun olan kısım yukarıdan gelen şimdi arkaya dönecek sol tarafa doğru. Kısa olan da öne geçecek. İlmeklerimi çıkardım. Buradan bu 3 ilmeği sol şişime alıyorum. Buradan da sağ şişime alıyorum ve hepsini sol şişime geçirip normal örüyorum.
Bakın biraz daha genişledi. Aradaki ilmeklerimi örüyorum. Şimdi de diğer tarafa döndüreceğiz burgumuzu. Yine ilmeklerimi çıkarıyorum. Kaçırırım diye korkarsanız, yani kaçırma ihtimalim var derseniz, arkadaki ilmekleri önce bir şişe geçirip sonra öndekileri sol şişinize şu şekilde alabilirsiniz. Daha sonra da buradakileri gene bu şişimize geçirebiliriz. Şimdi bakmayın, böyle kamera arkasında biraz daha sıkıntılı oluyor. Alan dar. Ama siz önünüzde böyle bir şey olmadan yapacağınız için daha rahat olabilir. Tekrar normal bir şekilde örgümü örüyorum. Ve 8. sırada üçer ilmekten oluşan burgularımı, yani 6'şer ilmekten oluşan burgularımı yaptım. Sıkı, biraz daha gevşek ve daha da gevşek bir şekil aldı. Hatta birkaç sıra daha uzatarak orada da vurabilirsiniz. O da daha geniş ve şey duracaktır. Bu tamamen sizin ne tür bir model yapmak istediğinize bağlı olarak değişir. Model üzerinde daha geniş isteyebilirsiniz. Aralıkları daha dar isteyebilirsiniz. Altılı olmayabilir bu. Daha az olabilir, dörtlü olabilir, sekizli olabilir. Hani bu ördüğünüz şeye göre değişkenlik gösterir. 6'dan fazla oluyorsa örneğin bu şeysiz, yardımcı şişsiz biraz zor olabilir ilmekleri toparlamak. Kaçırma riski daha çok. Bir şişe geçirerek dörtlülerde daha uygun bir kullanım biçimi olur. Gördüğünüz gibi oldukça hoş bir model. Şu haliyle bile birçok şey olabileceğini gösteriyor. Örneğin salaş hırkaların alt kısmında lastik olarak da bu şekilde ikişerli ikişerli devam ettirerek yapabilirsiniz. Kol Bitimlerinde, kol bantlarında kullanabilirsiniz. Saç bandı olarak kullanabilirsiniz. Tulumların üzerinde kullanabilirsiniz. İster tulumun ortasında, ister yanlarında. Oldukça kullanışlı bir örnek. Pek çok yerde kullanılıyor. Çok da eskiden beri kullanılan ve bilinen bir örnektir. Ayrıca ben de çok severim. Evet. Şimdilik bu kadar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Dilim sürçtüğü için kusura bakmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.